Herkese selam arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar gidiyoruz ve ne yapıyoruz? Sokak yemeklerini deniyoruz buranın. Gerçekten Hindistan'da zehirlendikten sonra ilk defa, yani dört yüz gün sonra falan ilk defa bu kadar farklı yemekler yiyeceğim. Ee, Kantan Saiva Unavaham diye bir yere geldim. Bakalım şimdi deneyeceğiz. İnşallah çekmeme de izin verirler video. Haydi. Hello. Where can I sit? Yeah. Can I sit? Şimdi geldim arkadaşlar ben bir yere. Hiçbir fikrim yok buranın ne olduğuna dair. Ee, yani söyleyeceğim inşallah bir şeyler, bilmiyorum. Nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum. Yemeklerin ismini de bilmiyorum. Şimdi birisi bakarsa eğer sipariş vereceğim. Şimdi yemeğim geldi. His name is so İdiyap. İdiyap diye bir şey bu. Ee, yani <laughs> şu şekilde yeniyor. Böyle karıştırıyorsunuz ve yiyorsunuz. Bu şekilde. Okey. O zaman deneyelim biz de. Şimdi bir sos döktü üstüne. Benim şimdi bunu karıştırmam lazım. Elle karıştırıp ondan sonra da yiyeceğim. Cidden çok merak ediyorum yani. Elle karıştırıp nasıl yiyorsunuz bunu da yapacağım yani. Yapıyorum şu an arkadaşlar. Böyle karıştırıp yeniyormuş. Ee, şu an karıştırıyorum, hala karıştırıyorum. Tabii çatal bıçak kullanmak diye bir şey yok burada. Şu an midem birazcık ağzıma geldi. Ee, ama yiyeceğiz yani. Şöyle.
Böyle makarna ya, soslu makarna gibi bir şey. Değişik. Şu da bunu direkt ısırarak yiyoruz galiba. Hmm. Ve pek tadı yok. Yani karnın tok tutsun diye yapılmış bir şey bence bu yani. Çok da öyle bir şey yok yani. Tat olarak. İyi ama şu anda bir yani mide bulantısı duymuyorum. Yemekte bir sıkıntı görmüyorum yani şu anda. İnşallah tüm gün böyle <laughs> devam edebilirim. Şunun ne olduğunu merak ettim ya. Hello. Can you give me this one? Yes, this one. One. One hundred. Paramızı da verdik. yüz rupi yani üç lira. Thank you. Hmm. Meyve suyumuzu aldık sokaktan yüz rupiye. Bakalım sokaktan alınan üç liralık yüz rupilik meyve suyu ne kadar? Oha! Bak çok ciddiyim. <laughs> İçtiğin üstün meyve suyunu unut. Böyle bir meyve suyu yok. Ne suyu bu ya? Şeftali. Şeftali mango falan karışımı mı acaba? O kadar güzel ki. Ama o şeyi hissediyorsun. Yani sokaktan almışsın bunu. Hani o çok belli. Yani o tatlı o şey var. O inceleme o kırıklık var yani. Ben o tadı seviyorum işte. Ben onu seviyorum. Her gün içerim abi. Türkiye'de olsa her gün içerim bundan. Ne üç lira yani. Yani aynısı. Kafeye gitsen yirmi lira falan Türkiye'de, on beş lira bilmiyorum. Evet, kadınlar da böyle kıyafetler giyiyorlar. Ama hepsi değil yani. Bazıları. Yani öyle tüm Hindistan kadınları turuncu şeyler içinde değiller yani. Ee, bazıları böyle giyiniyorlar. Burada tuk tuk sırası falan herhalde böyle. Tüm taksi durakları gibi düşünün. Yani burada tuk tuk herhalde bir <laughs> üç milyon beş milyon tane vardır yani. Ve hepsi de aktif olarak çalışıyorlar. Nasıl para kazanıyorlar? Nasıl sıra geliyor size be kardeşim? O kadar tuk tukumun arasından kafamın üstünden kuş geçti. Çok korktum. Şimdi arkadaşlar Abdülhamet diye bir sokağa geldim. Ee, şöyle bir sokak. Burada daha çok yemek bulabileceğimi düşündüm. Ee, internette birazcık baktım. Google Maps'ten Food Street, Food Court falan yaza yaza nerede yenir falan filan diye. Buralarda bayağı bir gördüm. O yüzden şimdi burada deneyeceğim.
Sorry, can you give me just one? Just one.
One, two, take.
One, yes. Yes. One. This one. Can you give me?
Two, twenty rupees.
Okay. I give you.
Twenty rupees.
Okay.
One. No change?
Para vermiyor.
Ah, yeah.
Yeah. <laughs>
Take it.
What's this?
Chicken, chicken. Chicken, chicken, chicken.
Chicken. Chicken. Tamam, chicken'mış. Adama verir misin diyorum. Böyle yapıyor. Param yok sandı büyük ihtimalle. <laughs> Parayı göstermeyince. Bu da şimdi tavuklu bir şeymiş. Öyle. Oha. Yani pek de öyle tavuk tadı gelmese de. <laughs> Ama yerim ya. Ben bayağı beğendim. Okay. Güzel güzel. Şimdi başka bir şey yiyelim. Faluda diye bir içecekleri var, onu isteyeceğim. Hello. Faluda. Pembe pembe bir şey böyle. Hello. Uh, Faluda? Yep. Can you give one? yüz yirmi rupiymiş. Thank you. Faluda böyle bir şeymiş. <laughs> Parlama saşık. Ha. Şöyle bir şey. Bunları karıştırıyoruz diye düşünüyorum. Bunu karıştırmamız gerek bence. Düz mü içiyoruz? Düz içelim be. Oha. İçinde bir sürü şey var. Yani Google'a Faluda yazarak bulabilirsiniz. İçinde tam olarak ne olduğunu size şu an yalan söylemek istemiyorum, içinde şu var bu var diye. Ama tadı böyle ilaç gibi. Çok farklı bir tadı var yani. İlk defa tattığım bir tat. Hindistan'da da görmemiştim daha önce. Ama bayağı beğendim yani. Faluda. Şimdi arkadaşlar bir yere geldim. Nana, Nanas King diye bir yere geldim. Galle Face sahilinde. Ee, burada şimdi buranın en ünlü beş yemeğini istedim. Onlar geliyor hatta şu anda. Siz chapati?
We are the naan bread, bake.
Nana bread. Okay.
We are the kottu.
Kottu.
Here. We are chicken palandi.
Chicken palandi.
Palandi. The other one coming.
Okay. Thank you.
Unuttum ki hepsini. Chicken palandi, ha kottu. Evet, onları hemen size şimdi göstereceğim. Şu arkadaşlar kottu. Bu da chicken palandi. Bu da nana bread, yani chapati, ekmek işte. Bildiğiniz e, ekmek diyebiliriz aslında. Şimdi arkadaşlar önce e, bu şeyi denemek istiyorum. Chicken palandi. Chicken palandi deneyeceğiz. Bakalım acaba. Böyle bilerek şu anda kamerayı şey bıraktım ki benle beraber <laughs> devam etsin diye. Böyle çok daha hoş gözüküyor bana. Hop hop kayıyor falan. Daha tatlı yani, düz durmamış oluyor. Ya düz dursam acaba ya? Ha dur dur. Ha düz dursun, düz dursun, okey. <laughs> Tamam, bıraktım. Düz dursun. Ee, her zaman deneyelim şimdi. E bana nasıl? Şöyle. Hmm. Yağlı. Soğanlı, yağlı. Tavuğun kemiklerini kullanıyorlar ama. Onu söyleyeyim yani. Tavuğun kemikleri hala burada. <laughs> Değişik biraz. Böyle bir kırmızı biber falan var içinde chicken palandi'nin. Hmm. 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 Bayağı kanat kemiği yani. Bayağı tavuğun yarısı kemikleri yarısı burada yani hayvanın, onu söyleyeyim. Ama ben palandi'yi gayet beğendim. Bu arada alttan bir ses geliyor olabilir. Şu an deniz kenarındayım. En mantıklı yer burasıydı. Çok önerdiler bunu çünkü. Burada Sri Lanka nana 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 diye. Ben de nana'ya gideyim bari dedim. Şu ekmeği deneyelim. Ekmek bildiğimiz aslında ekmek. Bakıyorum. Evet. Ya bizim bu köyde yapılır ya, tandır ekmeği denir galiba. Onun gibi bir ekmek gayet güzel. Şimdi sıra Kottu'ya geldi. Kottu buranın en ünlü yemeği galiba. Çünkü ben kimle konuşsam Kottu dedi. Hani bizim yemeğimiz kottu dedi. Kottu da e, yine bu tavuk tabii. Tavuğu, eti, domuzu, her şeyi var. Hatta şöyle göstereyim size. Böyle hoş bir şeye benziyor. Hmm. Çok baharatlı. Acı. Bol soğanlı. Bayağı soğanlı ama. Şu ne acaba ya? Anlayamadım. Yumurta. Yumurta var içinde. Normalde sevmem yumurtayı. Böyle yemeklerin içinde. Ama çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Kottu şu an favori. Yani bir de ben dedim ki küçük küçük getir. Hepsi bu kadar. Yumurta bu Asya'da çok fazla kullanılan bir şey. Yani herkes kullanıyor. Çünkü en ucuzu ve en kolay ulaşabilir şey o büyük ihtimalle. Bu da güzel. Şimdi pilavımıza geçelim. Pilav. Düz beyaz pilav, üstünde de soğan var. Ama yeşil soğan. Oha. Ve pilav tane tane. Pilav lapa değil. Tane tane. Ağlayacağım. Çok iyi. Yanında da şöyle kırmızı şeyler var. Ne bu? Soğan. Hmm. Hmm. Üstünde soğan var ama şey, sos var. Gerçekten Hindular, Hindistanlılar, Sri Lankalılar yemek yapmayı biliyorlar. Yani <clears throat> hele doğuluysanız Burası tam size göre. Çok güzel yapıyorlar ya. Gerçekten bayıldım ya. Sri Lanka'nın çok iyi. Burada arkadaşlar bak şu işte pilav. Şurada soğan var yanında. Şurada da pul biber var. Gayet çok hoş. Yani şöyle göstereyim hatta size tane tane oluşunu. Bakın yani bayağı Türkiye'dekinden de tane tane. Bayağı beğendim. Bu da kottu. Kottu da bayağı iyi arkadaşlar. Etimiz de geldi. Köfteye benziyor biraz. Onu da göstereyim şöyle hatta size. Bu da böyle bir köfte. Köfte gibi. Bana köfte gibi gözüktü. Soğan var yanında. Her şeyin yanında soğan var. Bu da kottu arkadaşlar. Kottu da işte içinde yumurta var, soğan var, tavuk var. İsterseniz beef etli de söyleyebilirsiniz. Domuz da söyleyebiliyorsunuz. Yani çok hoş, bayağı bir, ama hepsi acılı bakın onu söyleyeyim. Yani buraya eğer gelirseniz işte spicy or not spicy falan <laughs> diye söyleyin. E, bu da neydi? Palandi. E, chicken palandi. Tavuk, yumurta ve soğan karışımı bir şey. Bu da gayet hoş. Ama şu anda şunların arasında en beğendiğim kottu oldu. Evet, şimdi de o köfteyi denemek istiyorum bir. Gerçekten merak ettim. Zaten burada her şey elle yeniyor biliyorsunuz. Şimdi soğanla beraber denemeyeyim bir. Soğansız tek denemek istiyorum. Kokusu köfte gibi. Ama değil. Mangalda yapıyor. Mangal ateşinde yapıyor büyük ihtimalle. Yani bildiğimiz et. Ama yine baharatlı. Yani baharat seviyesi çok yüksek. <coughs> Ben bayağı beğendim. Ama bitmiyor. Yani yutmak çok zor bu eti. Çünkü bildiğin yağlı bir et. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir et yani. Bayağı kırmızı et. Hala bitmedi. Yutayım bari. Ama evet gerçekten Sri Lanka'nın yemekleri çok güzel. Hindistan'dan bayağı farklı yemekleri var bu arada. Aynı değiller yani. Teri görüyor musunuz? Bak şöyle ter. Parlıyorum şu anda. Bu kottu ve pilav gerçekten beni benden aldı. Burası da mekanımız. Şöyle hemen çevirince kafayı hop deniz kenarındayız. Ve şu yemeğin de fiyatı arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani işte üç yüz, dört yüz, üç yüz, dört yüz falan hani totalde şurası artı kola e, yani beş yüz olsa hepsi iki bin beş yüz, iki bin beş yüz değil iki bin. iki bin yani e, bin otuz altmış lira. Yani şu komple kolasıyla beraber altmış lira ki zaten burası arkadaşlar ünlü bir yer. Hani böyle merkezi bir yer yani. E, denizin kenarında böyle yemek yemek altmış liraya çok iyi. Yani şu yemekler büyük ihtimalle beş altı kişi falan doyar diye düşünüyorum. Şimdi bir tane de şey istedim. Hem çay hem de kafe, kafe, kahve. Ee, <laughs> adam diyor ki çay ve kahve? Hayır hayır dedim, çay ve kahve. Birazcık <laughs> zorlamış olabilirim onu ama anlamadı tabii yani. Haklı olarak ben de birisi çay ve kahve deseydi karıştırıp getirirdim. Ee, şimdi gelecek.
E, çünkü Sri Lanka'nın Ceylon galiba ismi çayı. Bayağı meşhur. E, kahveleri de farklı. Bizimki gibi bir kahve değil. E, onları denemiş olacağız. Sonra artık zaten videonun sonuna geliriz. Çünkü <laughs> sabahtan beri yiyip içiyorum yani. Patladım artık. Ama gerçekten Sri Lanka'nın yemekleri çok güzel. Bayıldım. Evet, şimdi çayımız geldi. Çayın rengi arkadaşlar böyle. Yani burada öyle bizdeki gibi tavşan kanı diye bir şey yok. Zaten sütlü. Yani çay bu büyük ihtimalle zamanında geçmiş İngiliz sömürgesinden kaynaklı bir şey. Ee, hani İngilizler çayı sütlü içiyor ya. Ama onlarınki tadı böyle değil. Ee, bunlarınki biraz daha farklı. Şimdi ilk defa Sri Lanka'da deneyeceğim. Daha önce Hindistan'da içmiştim. Bayağı şey, nasıl biliyor musunuz? Sanki böyle ballı. Sanki ballı gibi. Çok hoş ama. Yani çok beğendim. Ballı, sütlü e, Sri Lanka çayı. Artık hostele gitme zamanı geldi arkadaşlar. Sadece birazcık kahvemi içip etrafı <laughs> izleyip ondan sonra gideceğim. Videomu beğendiyseniz lütfen likelamayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çok seviyorum sizi. İnşallah bundan sonra çok daha fazla video gelmeye devam edecek. Haydi bay bay. Görüşmek üzere.